Merhaba arkadaşlar. E, denklem ve eşitsizlikler ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz da mutlak değerli eşitsizlikler. Bir önceki videoda da izlediğiniz gibi önce kuralı verip sonra bununla ilgili size sorular çözeceğim. Birinci kuraldan başlayalım. A sıfırdan büyük ve eşit olmak üzere mutlak x küçük eşittir a ise eksi a ile a arasındadır x diyoruz. Dikkat edin, burada eşitlik varsa bu iki tarafta da eşitlik olmak zorundadır. Soruda bizim karşımıza çıkmış haline bakalım. Mutlak x küçük eşittir dört eşitsizliğinin çözüm kümesini bularak sayı doğrusuna gösterelim. Arkadaşlar bunun anlamı şudur. Mutlak değeri dört ve dörtten küçük sayılar demektir. Yani başka bir ifadeyle de sıfır olan uzaklıkları dört ve dörtten küçük olan sayılardır. Hemen yukarıda gördüğümüz üzere benim bunu yazma halim şu şekildedir, değil mi? Hemen bunu sayı doğrusunda gösteriyorum. Eşitlikler olduğu için burada eksi dört, şurada dört olduğunu varsayarsak bunları da dahil ediyorum ve bunların arasındaki olan bütün sayıları almış oluyorum. Hemen ikinci örneğime geçiyorum. A sıfırdan büyük olmak üzere mutlak x büyük eşittir a ise x büyük eşittir a veya x küçük eşittir eksi a şeklinde bize bir kural veriyor. Hemen bunu örnek üzerinden görelim. X büyük eşittir üç eşitsizliğinin çözüm kümesini bularak sayı doğrusunda gösterelim. Arkadaşlar bu sefer de bunun anlamı şudur. Mutlak değeri üç ve üçten büyük sayılar demektir. Hatta başka bir ifadeyle de söylemem gerekirse sıfır olan uzaklıkları üç ve üçten büyük olan sayılardır. O zaman bunu da ben nasıl alırım? X büyük eşittir üç. Bakın hemen kuraldan yapıyorum. Veya diyorum x küçük eşittir eksi üç. Hatta bunu sayı doğrusuna göstermek istersek şurası eksi üç, şurası üç. Çizgiler eşitlikler olduğu için alıyorum içlerine ve bunların üçten büyük ve şu tarafı işaretlemiş oluyorum. Benim bunu sayı doğrusuna gösterme şeklim budur diyorum. Hemen devam ediyorum diğer bir kuralla. E, A sıfırdan büyük, B sıfırdan büyük, e, pardon A sıfırdan büyük ve eşit, B sıfırdan büyük ve eşit olmak üzere A küçük eşittir mutlak x küçük eşittir B ise arkadaşlar bunları iki farklı şekilde çıkarmış oluyoruz. Ya bu ifadeyi kullanabilirsiniz ya da bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu kullanmanız daha mantıklı. Kuralı görünce biraz korkmuş olabilirsiniz. Ben size bunu direkt örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamını bulunuz. Arkadaşlar buradaki mantığımız şudur. Bu eşitsizliği iki parçaya bölmek. Bir bunu böyle çözeceksin, bir de bunu böyle çözeceksin. Hemen çözelim.
dört küçük eşittir üç x artı yedi küçük eşittir sekiz veya bakın e, dikkat edin nasıl uyguladığıma. Eksi sekiz küçük eşittir üç x artı yedi küçük eşittir eksi dört. Size ilk önce demiştim ki ya böyle çözün ya böyle çözün. Bakın iki farklı birinci kural. Şimdi de size yaptığım şey şu alttaki. Hangisi kolayınıza geliyorsa bunu çözün. Ben şimdi size bunu çözmek istedim ve bunu çözüyorum. Şimdi x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Artı yediyi her iki tarafı eksi yedi olarak atıyorum. Her tarafı üçe bölüyorum. Şimdi bunu çözeceğim. Yine x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Artı yediyi her iki tarafa eksi yedi olarak attım. Sonra her tarafa gittim yine üçe böldüm. Eksi beş küçük eşittir x küçük eşittir eksi on bir bölü üç şeklinde bulmuş oluyorum. Şimdi ben bu ikisini buluyorum ya. O zaman benim çözüm kümem eşittir. Eksi beş ile eksi on bir bölü üç arasında birleşim, eksi bir ile bir bölü üç arasında söylemiş oluyorum. Peki benden istenilen şey bu aralıktaki tam sayıları bulmaktı ya. Bu aradaki tam sayılar neler var? Hemen söyleyelim. Eksi beş var, eksi dört var, eksi bir var ve sıfır var. Bu tam sayılar toplam dört tanedir.